Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer iki bin on dokuz oynayacağız. Daha yeni yükledim oyunu. Şöyle gireyim. Ananı satayım. Heh, giriyoruz. Buna şöyle içimden geldi. Uzun zamandır atmıyorum. Başlıktan gördüğünüz gibi. Uzun zaman sonra Dream League başladı yine.
Woke up today and didn't even know you. So cool, we're too young, but we're
Sesi şöyle biraz kısalım da.
Hands underneath the table.
Heh. Şöyle arkadaşlar. Kadromuz böyle. Gördüğünüz üzere. Yedeklerimizde şöyle. Yedeklerimizde fazla kimse yok. Torreira var. Van Dijk var. Salah var. Kalede Muslera, Silva, Ramos, Marcelo, Varane, Messi, Neymar, Ronaldo, Zaha. Sonra Icardi, sonra Mertens. Böyle. Ha, almıyormuş. Tamamdır. Em, şimdi kim ne yapacağız? Bu kim? Laç Burni. Formamız böyle. Kaptanın kim lan? Kaptan Muslera. Ya şöyle başlayalım. Uzun zaman sonra Dream League.
Welcome to today's game.
Arkadaşlar bu yüklüydü.
It is top of the table affair.
Yani yeni yüklemiştim.
These two sides are household names.
Böyle bir hafta falan oldu. Ama atmadım video.
Both expect to win this game, but who's going to drop points in this dramatic affair?
Çünkü geliştirdim birazcık. Bayağı bir şimdi dört beş gol atarız. dört beş dedim yani.
Rodwell.
En fazla, en az üç tane. En fazla beş tane atarım. Şimdi kaptık topu. Ronaldo, Mertens'e, Mertens yap bunu.
And he stayed onside.
Mertens, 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 vur, gol.
Is this the moment? This is Mertens. Oh, it's in.
Salah sekiz, Mertens havalı bir şey yok.
And he's found the back of the net. What a great goal.
Arkadaşlar yapabilirsem de e, spikeri şey yapacağım. Neydi onun ismi? Türkçe spiker yapmaya deneyeceğim YouTube'dan falan.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Ve şimdi Messi kaptı topu.
Oh, well timed.
Messi Mertens'e.
Mertens.
Mertens gidiyor. Mertens. Mertens.
Can he finish it?
Mertens verdi Icardi.
Keeper plays it short there.
Hayır, hayır.
Oh, that's a foul.
Of ya, yok bir şey ya, yok bir şey. Arkadaşlar bunların hepsi şike. Şimdi telif yiyeceğiz artık. Gitti.
Great technique. What a well-timed tackle.
Ah, şöyle.
Lovely passing here.
Mertens. Şimdi Messi. Messi gidiyor. Messi baba. Messi baba.
Moving down the flanks here.
Messi, Messi. Açtı ortayı.
Into the danger area.
Messi. Kime doğru? Uy, akrep döndü ha. Kim vurduysa öyle. Yavuz. Bak arkadaş. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz ama ama olmadı.
Marcelo. Played in field.
Oo, hadi Zaha.
He's found an opening.
Hoy! <laughs> Gole gel.
Player shot. He knew it was heading straight in.
Lan Zaha kaç numara giyiyorsun lan Zaha?
Simply no messing about there.
Zaha otuz.
Clean finish.
Tabi tabi.
It's two nil now.
Evet, dakikalar yirmi beş. Oynuyoruz hala bu oyunu arkadaş.
Striker is taking on the
iki sıfır skor. Anan. Icardi'den. Şimdi Mertens.
Mertens.
Mertens gidiyor. Mertens, Messi. Messi baktı kaleye, Messi ve gol.
Shoots. Messing about there. Clean finish.
Ben size ne dedim? En az üç gol. Tertemiz. Bizi geçelim. Oyun kasıyor anasını.
The referee gets the game back underway.
Evet.
That's nicely played.
Şimdi dalıyoruz. Şöyle. Ya ne?
Not a good challenge.
Yok bir şey ya. Yok bir şey. Çok ağlıyorlar. Hadi lan oğlum, alamıyoruz bir topu ya.
Passed well.
Heh.
Oh, well timed.
Şöyle hadi Icardi'den. Icardi, Icardi verdi Mertens.
Mertens.
Mertens gidiyor, Mertens. Mertens aşıtma.
Surely now. This is Mertens.
Mertens. Lan.
Oh, the keeper was well beaten. Corner kick.
Oha, atamadın.
Silva to take the corner.
Al Silva. Şimdi Messi de.
Messi.
Lan koş.
Mertens. Well timed Good defending.
Yapma be. Bak dakikalar kırk beş diyecektim.
And there's the half-time whistle. Great.
Ya oğlum bu nedir? Close, kapat close.
Manager's decided to make one small change to his squad. This league encounter resumes now as we kick off for the second half.
Ne oluyor lan? Dur kendisine gelsin oyun.
Mertens.
Heh. Geldi.
Good ball.
Futbol. Messi baktı.
Oh, here's Messi. It's saved by the He takes a corner kick.
Uy, parmak uçlarıyla. Ramos açtı ortayı.
And that's into the box.
Rovaşata mı gelecek Ronaldo?
Ronaldo. This is a world-class
O neydi kız? Ben bunu bir kaydederim.
Let's see that again.
Çok güzel bir gol.
It's now four nil.
Cristiano Ronaldo yaptı yapacağını.
Striker's ball.
Mertens. Ronaldo da yani.
Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldo shoots.
Uy! <laughs> Cristiano Ronaldo.
Deadly finish. And he struck it so sweetly. Amazing goal.
Sü.
Let's take another look at that.
Adamı zıplatırız.
The referee gets the game going again.
Dakikalar elli altı. Skor beş sıfır.
Oh, he did really well there.
Ana ne oluyor la? Dal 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 dal.
It's with the defender now.
Arkadaşlar uzun zamandır video atamadım çünkü hastaydım.
He loves to go past players with the ball.
Sesimden de bellidir. Şöyle Icardi, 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 Icardi.
This team eager for more goals. It's looking likely they'll get them. He goes for goal. That chance is gone. He should be hitting the target.
Benim hatam. Icardi'nin değil, benim hatam kesinlikle.
No cards from the referee today. Cleared forward by the goalkeeper.
Hadi ya. Şu kafa toplarını da hiç biz alamıyoruz diyecektim.
What a well-timed tackle. They're appealing, but he's onside.
Offside. Offside değil.
Just the goalkeeper to beat now.
O zaman bir aşıtma. Allah belanı seni.
Oh, the keeper's blocked that one.
Şimdi rovaşata vuracağız.
Not a good decision there.
Icardi ile.
And it's opened up here.
Lan olmadı da tedarikçi diye kazanım geldi arkadaşlar.
Now Icardi. This one will be a joy to look back on. Smashed into the top.
Tedarikçi ne demek? Yorumlara yazın. Konuşmayı unuttum. Yorumlara yazın. Dakika yetmiş iki yetmiş üç oldu.
Oh, he did really well there.
Ama skor hala altı sıfır. Değişen bir fark yok.
He's onside here.
Ve gol!
And he scored!
Bu bir yerden hatırladık geliyor ya. Sanki ee, U C L maçında
Manager will really be pleased with his effort for a goal.
şeydi de Mertens'in şeyi miydi?
Let's hope for more of the same.
Neyse. Evet arkadaşlar. Size şahitlik yapıyorsunuz.
Let's see what difference the change makes.
yedi sıfır.
Keeps adding to his team's tally. It's becoming a rout.
Karşıda Otakoç olan Fenerbahçe.
It's with the striker.
Uf, Mertens'e gelen müthiş pas. Mertens, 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 Mertens.
The shot's on. Ronaldo!
Oğlum nasıl vurdu lan o ona? Zımbalıyordu az kalsın.
Let's see that one again. Let's see what comes of this then.
Rovaşata gelsin bir Cristiano'dan.
And that one swung into the box. Ronaldo shoots. He got under that a bit too much, I think.
As. Olmadı. Olsun olsun. Zaten bir kere attı. İkinciye gerek yok. Bir maçta yani iki rovaşata olan hiç bir maç varsa etiketleyin arkadaşlar. İzleyin. Evet, Icardi gidiyor. Hadi bu golü Icardi atsın.
Great footwork there.
Koş la Icardi. Koş. Koş.
Can he finish it? And there's the shot.
doksana çivi gibi taktı.
Put it into the top corner.
Eboué.
Aa, oyunda Eboy var mı acaba? Varsa alırım. iki bin on dokuzda Eboy var mıydı? Yorumlara yazın arkadaşlar.
So we're off again here.
seksen altı sekiz sıfır.
Great dribbling.
Ve dakikalar doksan artı iki.
Hoisted upfield. Good catch by the goalkeeper.
Artı iki vardı Cüneyt Çakır.
Launched upfield by the keeper.
Aha oğlum o nasıl yükseldi lan?
Nice work there.
iki metre.
This player is taking on full time here.
Ya bir git ya.
Some tantalising football on display and a comfortable win for this team.
Ne güzel. Acaba maçın adamı kim olacak?
No doubt you're going with that decision.
Kimmiş? Mertens. Hat-trick mi yaptı? Ne yaptı?
This player's been outstanding and deserves being named man of the match.
Bakayım.